Dünyaülkelerininblokzincirvekriptovarlıkekosistemleriileilgili geçtiğimiz hafta yapmış olduğu hani çıkışlar ya da haber değeri taşıyan süreçlere de baktığımız zaman Brezilya Porto Alegre şehriyle birlikte ilk defa Bitcoin pizza günü var. 22 Mayıs 2010 tarihinde iki pizzaya 10 bin Bitcoin verilmişti. Bunu resmi bayram olarak ilan etti kendi takvimi içerisinde. Nayib Bukele'yi biliyorsunuz, El Salvador'un başkanı, Bitcoin'i 2021'de resmi para olarak kabul eden ilk ülke başkanıydı. O da İsviçre'nin Lugano şehriyle birlikte bir mutabakat imzaladı ve kripto para Bitcoin'in daha fazla benimsenmesi, bu ekosistem içerisinde daha fazla adının dillendirilmesi amacıyla böyle bir çalışma yürüttüklerine şahit olduk. Tayland'ın Macaristan'la blok zincir koalisyonları aracılığıyla yapmış oldukları bir imza süreci de var. Bu finansal süreçlerde iki ülkenin birbiriyle yapacağı artı değer taşıyacak her türlü konuyu içerir hale gelmeye başlıyor. Metaverse ile ilgili gene değişik haberlerden bir tanesi Meksika'da yapılmış olan bir bootcamp, yani bu işte ideatonlar, hackathonlar var biliyorsunuz, özellikle genç girişimcilerin içerisinde yer almış oldukları. Meksika'da ilk defa 80 büyük global markanın da içinde yer almış olduğu bir